Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu arabayı isteyen kaç milyon insan var biliyor musunuz ha? Ama sadece tek bir kişi kazanacak. O tek kişiyi bugün Berkcan açıklayacak karşınızda, evet.
Evet kardeşlik dostum. Salam ve salatalığın kardeşliği.
Açıkla açıkla.
Evet arkadaşlar, bundan 2 ay önce size bir söz verdi. Bu 5000 liralık Suzuki Maruti'nin birinize vereceğim dedim. 120 bine aşkın yorum.
Puf! Yüz milyonlarca paylaşım. Milyonlarca izlenme. Ama sadece bir kişi.
Bir kazanan. Evet arkadaşlar, bundan 2 ay önce size bu güzelim ve 5000 dolarlık 5000 dolarlık bu bebeği
Bu arabanın değeri sadece 5000 dolar olabilir. Ama bu arabanın bir özelliği var. Şimdi size o özelliği Berkcan söyleyecek. <laughs>
ben bir düz bir salamım. Ve yanımda sadece başı ve sonu soyulmuş salatalık kardeşim.
Hayırdır?
Evet. Evet, artık gevşekliğe tahammül yok. Dediniz ki Berkcan arabanın üstüne yatacaksın.
Hayır, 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 hayır.
Ha, bu sonraki sahnede arabanın üstüne yatıyorum. Nasıl şaka?
Dediler ki Berkcan yalan söylüyor. Bu arabayı vermeyecek.
Dediler ki Berkcan annesine verecek bu arabayı.
Dediler ki Efe 1 milyon olamayacak. <laughs>
<laughs> Hala olamadı.
Evet, olamadı.
Overrate 1 milyon olamayacak.
Olamadı. <laughs>
<laughs> Yunus çok güzelsin ya. Ve o an geldi arkadaşlar. Bu arabanın kazananı Burak Erkorkmaz.
Burak'ı tebrik ediyorum. Analitik düşünce yeteneğiyle şov yaptı.
Burak beni dinle lan. Şş, beni dinle lan. Oğlum bak bu arabaya var ya bir çizik darbesi daha gelirse bitiririm oğlum seni.
Yapma Allah aşkına.
Ya bırak lan. Kaç yaşındasın lan sen araba alıyorsun?
Adam arabayı kazandı. Evet arkadaşlar, arabanın kazanı doğru tahmini veren birden fazla insan vardı ama ben ilk vereni yaptım.
İşte gerçek adalet. Adaletin bekçisi berkcan Güven.
<laughs> Adaletin bekçisi.
Bravo.
Salam. Evet Burak, bu araba artık senin. Bir hafta içinde bana ulaş, yoksa arabayı başkasına veriyorum. Hayır, cidden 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 bana bir hafta içinde ulaşma süren var. Zaten YouTube'dan mail adresini de aldım kardeşim. Bana o maille geri dönüş yaparsan ben de bu arabayı önümüzdeki hafta sana vermeyi düşünüyorum. Eğer Burak bu arabayı benden bir hafta içinde almazsa ben de belirlediğim 2-3 tane daha aynı cevabı veren yedek tayfa var. Yedek tayfalara da sırayla yazacağım ve onlardan birisine vereceğim. Umarım hediyemi beğenmişsinizdir. İyi ki 1 milyon oldum. 2 milyonda yeni bir sürpriz için sadece beklemede kalın. Şimdi videoya geçiyorum. Bu arada Amanda Cerny çekilişinde haftaya bir videomun içinde açıklayacağım. Kendinize iyi bakın. Şimdi videoya geçiyoruz. Salam.
Salatalık.
<laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Berkcan Güven ve <laughs> ben Berkcan Güven ve bugün YouTube'daki IQ'su 13'ten yüksek olmayan bir content daha yapacağız. Bugün yanımda Overrate kanalından Yağız, Efe Uygaç kanalından Efe ve
Berkcan Güven kanalından Berkcan var.
kanalından Berkcan var. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz geçen hafta <laughs> çok büyük bir beklentilere yol açan bir video çektim.
<laughs> Video efekt dolu.
<laughs> Artık kanalın beklentisini biraz düşürmek adına stres çarkı videosu çekiyoruz. <laughs> Evet, bugün yanımızda stres çarkını test edecek arkadaşlar. <laughs> Bu ne ya? Web tekno kanalı gibi oldu. <laughs> Şey nerede?
Ne?
Stres çarkı.
Yok. Arkaya şey yap. Ne?
Tam cebimde.
Ha.
Klasik Berkcan Güven hareketleri.
Nerede?
Nerede? Cebim.
Bugün stres çarkıyla arkadaşlar arkadaşlarınıza harika şekilde hava atabileceğiniz
Yaşınız 13 sene.
çekirge hareketini deneyeceğiz.
Evet, bugün stres çarkıyla bileklerimizi nasıl keseceğiz onu şey yapacağız.
Evet.
Ya öncelikle stres çarkını genel olarak tartışalım. Stres çarkını biliyor musun?
Stres çarkında 4 adet rulman bulunuyor. Bundan haberim var. Ben yine teknolojik kısmına bir şey.
<laughs> Evet, web teknolojik kısmı inceleyen arkadaş.
Stres çarkında.
Evet.
Stres çarkında gördüğünüz gibi 4 adet rulman bulunuyor.
4 adet rulman bulunuyormuş.
4 adet rulman bulunuyor. Bunun etrafını çevreleyen plastik bir kaplamamız var. Plastik kaplama ortadaki rulmanı tutmanız suretiyle diğerlerini çevirebiliyorsunuz.
Tamam. Sen Efe ne <laughs> biliyorsun sen? Cidden stresi atıyor mu?
Atıyor.
Atmıyor.
Ben attırıyorum.
Atmıyor.
Ben attırmıyorum.
Bilmiyorum. Bugün cidden bunların ışıklıları falan da var. Bakın.
Ters değil mi?
Bakın bakın. Bakın. <laughs> Bütün stres gitti. Ya bir şey diyeceğim. İnsanlar nasıl stres çarkı videosu çekiyor? Ya anlatabileceğim hiçbir şey yok. Ah gitti stresim. Ah stres.
Oh.
Oo, aldım resmen.
Gitti gitti gitti. Çevir az daha çevir.
Of, bir dakika dur.
Oh.
Abi.
Arkadaşınla kız kavgası mı ettin? YGS stresi geçmiyor mu? Teok ne ya? <laughs>
Ehliyet
TEOG'a giren bir insan ne gibi bir stres olabilir?
80.
Hepinizden özür diliyorum. Abone olmayı unutmayın.
Kanalı ve Burgaç. Bütün
TEOG'cuları da seviyorum. TEOG'cuları.
Daddy issues mu çekiyorsunuz? Mommy issues mu? Hepsine. Birebir. Stres. Çarkı. Eyo. <laughs> Evet. Tamam. Beyblade'i de aldık her şeyini.
Evet.
Ondan sonra Yoyo çıktı. Yoyo.
Var tabii.
Sen.
Blazing Teens.
<laughs> İlkokulda sporcu kartlarını alanlar.
Oo, sporcu dergisi alan.
Yu-Gi-Oh! Yu-Gi-Oh! Plus. Tamam, her şey, bütün gereksiz trendleri şey yapmışız, yakalamışız.
YouTuber'lar.
Yu-Gi-Oh kartları.
Vine'cılar.
Aa, ben yokum ki.
<laughs> Evet, bugün ne konuşacağız? Evet, şimdi de yani Power Balance'ı da ben Power Balance'ı hiç almadım.
Tabii. Ben istersen konuyla ilgili uzman kişi olarak Power Balance'la ilgili yorum.
Power Balance'ı konuş kardeşim, enine yatır.
Şimdi arkadaşlar Power Balance'ı alan arkadaşlarımız vardı okulda. Genellikle bunlar internetten sipariş edip okulda 5 liraya aldıkları şeyi 20 liraya falan satıyorlardı.
Ne güzel işte, zekiler, sen salaksın.
20 liraya alan sen misin?
30'a aldım.
Yani şu tesbih varken, tesbihim nerede benim?
Ya tesbih gerçekten stres çarkının adam gibi adamlar için versiyonu diyebiliriz.
Ya tesbihim nerede? Heh, burada.
Evet.
Şu güzelim bak, şunun rahatlığı var mı şunda? Bak.
Görüntüyü.
Ha aferin lan.
Şşş, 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 Çengelköy.
Aa.
Uyuma. Bak şu rahatlık varken şu ne?
Tamam. Oba.
Oba! I am the one who runs up about to get the upon the street. My enemies, the enemies, and enemies. Cidden senin burnunda durmaması sence bunun olayı ne?
Ha? Şimdi arkadaşlar bu Everest hareketi. Parmağınızı ilk başta şöyle tutup sonra yükseltiyorsunuz ve elinize alıp kapatıyorsunuz. Gerçekten bununla kızları inanılmaz bir şekilde etkileyebilirsiniz.
Etkile bakayım. Yağız kız ol.
Yağız kız. Stres çarkı yok. Tanışıyorum bakın stres çarksız. Merhaba ben Efe.
Merhaba, Dilesmer bende.
Memnun oldum.
Bu akşam bir şeyler yapmaya ne dersin?
İşim var ya.
Tamam, görüşürüz. Bakın arkadaşlar, şimdi stres çarkı. Merhaba Efe ben.
Merhaba. <laughs> Dilesmer.
Esmer. Sen de. Evet, memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Ya bu akşam bir şeyler yapsak mı?
Gördüğüm en saçma. <laughs> Yağız bayağı moda girdi.
Bayağı şu an dil esmer oldu.
Dil esmer.
Ne var?
Çıkart dili. Dilini çıkar.
Yok, ismini değiştiriyoruz.
Adın ne?
Mevzu şah.
<laughs> Mevzu şu an. Tamam. Güzel güzel güzel.
Evet arkadaşlar, bakın bu da diğeri. Bu diğerinin dönme süreleri falan filan daha güzel ve daha kaliteli oluyor. Yani cidden mesela diğeri çok spastik gözükürken bu daha böyle normal gözüküyor.
Bununla daha çok kız düşürürsünüz.
Bununla da düşürmek istiyorsan bunu kullanacaksın abi. Bunu nereden alacaksın? Sana aşağıya link vereceğim, oradan al.
Kız mı lazım?
Kız mı lazım? Hemen bak şimdi, bak bak bak.
Önce bir çarksız tanış.
Bak bak.
Stres çarksız biri. Stres çarklı biri.
Yes.
Gördüğünüz gibi etkisi gerçek.
Bana vurdu.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok boş bir şey ama yani sarıyor mu sarmıyor mu?
Geldi.
Bakın size hemen çekirge yapacağım bak. Olmadı, bununla yapın. Ya sikeyim çarkınızı ya.
O da olmaz. Olsun.
<laughs> Nasıl küfür?
Çarkınıza sıçayım.
Çarkınıza sıçayım. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar sözün özü, bu çarkı kullanan herkes.
Sözün özü. Sözün özü arkadaşlar, bu bir çarktır.
Ya abartmayın.
Abartmayın yani, gerek yok yani. 5 mi?
Yaptım. Çekirge yaptım.
Yap kardeşim. Yap. Yap çekirge.
Dur. Hazır mıyız?
Hazırız. Reis ne çekirgeleri.
Son. Dur, hallediyorum.
I am the one who run the get this back up on the street. Videoydu. Efe'nin kanalına abone olun. Yağız'ın kanalına abone olun. Özgür'le keşke ortak kanal açmasaydı da Özgür'e de abone olmasaydı. <laughs> Neyse, kendinize iyi bakın, görüşürüz.